Arkadaşlar selamun aleyküm. Hayırlı günler. Allah herkesin işini rast getirsin. Arkadaşlar dün YouTube kanalımızda güzel bir mezat yaptık. Güzel bir mezat yaptık. Orada dedik ki yani kendi kuşlarımızı bundan sonra işte çekiliş hesabı vereceğiz. Çekiliş usulü vereceğiz. Kendim fazla üretmiyorum kendi kuşlarımdan artık. Mezata da atamam o yüzden üretmediğim için. Ama böyle eşimize, dostumuza verdiğimiz kuşlar oluyor. Onların da ister istemez fazlalaşıyor. Fazla hayvanlar oluyor. Bunu da otomatikmen Çağlar sana göndereyim diyorlar. Onları da böyle çekiliş hesabında yani YouTube kanalımızda çekiliş usulü vereceğim. Çekilişe ister bir hak katılır, ister iki hak katılır, ister üç hak katılır. Onlar kendileri belirler. İsterse beş hak katılır, şans kazanma oranı daha çok yükselir. Dün çekiliş yaptık. İlk mezat sezonu açtık. Fazla da kuşum yoktu. İki tane kuş attım kendi kuşlarımdan. Kendi kuşlarımda yıllardır, nesillerdir oynayan hayvan ve büyük oynayan hayvanlar, uzun oynayan hayvanlar. Kupaları da var. beş altı tane de kupası var. Kendini kanıtlamış hayvanlar. Yıllardır severek emek verdiğimiz hayvanlar. Paraya gelince hani değer biçilmez hayvanlar. Parayla değer biçilmez hayvanlar benim gözümde. Ha başkalarının gözünde bilmem. Herkesin hayvanı güzeldir. Ama benim gözümde parayla eşdeğer tutulacak hayvanlar değil. Dün çekilişe iki tane attık. Dedik ki çekiliş ücreti sadece üç yüz lira. Katılın. Ora, kazanma oranınız yükselsin. Sahip Vedat abi var İstanbul'da. Vedat Yılmaz. Şöyle de göstereyim. Şimdi onun çekilişini yapacağım. Vedat abi girmiş. Vedat abi yatırmış şeyini, dekontunu da göstereceğim. Paylaşacağım. Vedat abiye çıktı otomatikmen. Tek başına girdi, aldı kuşları. Kuşların biri de hazır. Videolarını falan paylaştım kuş. Güle güle beslesin. Ne oldu? Ben istesem buraya isimler de yazardım. İşte Ahmet, Mehmet, şudur budur bir ton vermemek için elimden geleni yapardım Vedat abiye. Ama tek başına katıldı. Dekontunu zaten paylaşacağım. Dekontunu da paylaşacağım. Tek başına katıldı. Kazandı Vedat abi. Vedat abinin çekilişini de yapalım bu sürede. Ne yazmışız? Vedat Yılmaz. Çekilişini yapalım. Bunu arkadaşlar artık sadece YouTube kanalımızda o gün yapacağız. Kazanan kim? Vedat Yılmaz. Vedat abi güle güle besle abi. Vedat abi güle güle besle. Vedat abi çok güzel kuşlar, güle güle besle. Uçur inşallah. Uçur, gözünle de gör. Şimdi Vedat abinin dekontunu da açayım. Dekontunu da açayım. Şu da Vedat abimizin dekontu.
Arkadaşlar üç yüz lira katıl. Güle güle besle. Ben istesem yapardım arkadaşlar. Derdim ki işte Ahmet, Mehmet şu bu katıldı, ona çıktı. Vedat abiye çıkmadı. Vedat abinin burada yaptık şeyini. Bir dahaki çekilişler yayın esnasında olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu böyle oldu. İlk, ilk şey böyle oldu. Öbürleri yayın esnasında herkesin gözü önünde olacak. Şeffaf ve temiz bir şekilde katılan kazanır. Bir dahakine bakacağız artık ne zaman olur. Öbür mezatta olur. Her mezatımızda çekiliş olacak. YouTube kanalımızda. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı günler. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Vedat abi İstanbul. Güle güle besle abi. Güle güle besle. üç yüz liraya para önemli değil. Ben seni kazandım. üç yüz liraya bunu sahiplendin. Çekilişe girdin, sana çıktı. Allah'a emanet ol abi.